Ben de kurultayla ilgili suçlanan kişilerden birisiyim. Yani hiçbir e, yanlışın içerisinde olmadığımız halde bir e, iddianın, iftiranın muhatabı olarak ne yazık ki bu sürecin içerisindeyim ama bunun hakikaten elle tutulur bir tarafı yok. Gayet ahlaki, usule uygun e, kurultay normal olması gerektiği şekilde yapıldı. Bu yaşadığımız sürecin e, siyasi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmaya amaçlayan bir süreç olduğu hepimizin e, hissettiği ve inandığı şey. Suçlanmamızı gerektirecek hiçbir delil olmadığı halde partinin kurultayını hani böyle yasa dışı gibi gösterecek hiçbir aslında e, sorun yaşanmadığı halde, hatta aksine e, Türkiye tarihinde e, demokrasiye not düşecek şekilde ilk defa bir partinin e, genel başkanını kurultay delegelerinin oylarıyla değiştirdiği için e, çok önemli bir e, demokratik e, kazanımı aslında Türkiye'ye kazandırdığı için çok saygıyı hak ettiğine inandığım bir kurultayın bu şekilde karalanması, bu gerekçe gösterilerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplum gözündeki itibarının sarsılmaya çalışılması hiçbirimizin kabul edebileceği bir şey değil. Bütün Cumhuriyet Halk Partililer birlik beraberlik içerisinde e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bu haksız tutuma karşı e, üzerlerine düşeni yapmalılar. Bugün de yapmalılar, yarın da yapmalılar. Önümüzdeki süreç gerçekten hepimiz için e, tahmin ettiğimizden biraz daha zor olabilir. Baktığımız yönü e, kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir cumhuriyette onun e, demokrasi, insan hakları, laiklik gibi koymuş olduğu ilkeler üzerinden e, tüm vatandaşlarımızın eşitliğini savunduğumuz bir e, mücadeleyi e, devam ettirmek zorundayız. Ben de e, siyaset e, yaptığım sürece bu mücadelenin bir parçası olmaya devam edeceğim. E, çok üzüntüyle takip ediyoruz bu dönemleri. E, ileride de belki Türkiye için ne yazık ki e, utançla hatırlanacak bir dönem olabilir. Buna karşı elbette ki hem siyaset yapıcılarıyla hem destekleyici halkla birlikte e, Cumhuriyet Halk Partisi bir irade ortaya koyacaktır eminim. E, ben e, bu sürecin bir şekilde eninde sonunda olması gereken doğru noktaya geleceğini düşünüyorum. Ve o yüzden e, şu an için üzülsek de ama sonuçta mutlaka doğru olanın, haklı olanın, halkın kazanacağına inanıyorum. O yüzden de e, Çok endişeli hissetmiyorum kendimi açıkçası. Yanlış buluyorum ve üzülerek takip ediyorum. Türkiye'de hemen hemen madencilik işletmelerinin tamamına yakını maalesef çevreyle ilgili sorunlar yaratacak, doğayı bozacak, işte yaşadığımız ortamı sağlık açısından zararlı hale getirecek şekilde işletiliyor. Böyle olmak zorunda da değil oysa ki. Yani madenlerimizi ağaç kesmeden, çevreye zarar vermeden, insanları zehirlemeden, bitkileri, hayvanları, diğer canlıları öldürmeden de işletebiliriz. Ama işletenler ne yazık ki bunu en ucuz yoldan yapmak istiyorlar. Gerekli önlemleri almadan yapalım diyorlar. O yüzden onlara böyle alan açılacak şekilde böyle kararlar alınıyor. Ağaçları öldürmek de bir katliam. Böyle bir şeyi tabii ki kabul etmiyoruz, edemeyiz. Bunların değişmesini isteyenler bu anlayışla ülkeyi yönetenleri iktidardan uzaklaştırmak durumundalar. Bunun yolu seçimdir, bunun yolu demokrasidir. Bunun yolu gerektiğinde demokratik tepkidir. Türkiye'nin bu demokratik geleneklere daha güçlü bir şekilde sahip olması lazım. İşte sosyal medyadan zaman zaman algı çalışmaları oluyor. Yani bunlara insanların hemen inanmak yerine biraz daha her şeye bilinçle bakması ve doğru anlamaya çalışarak karar vermesi gerekiyor. Türkiye'de bunun gerçekleşmesi durumunda kimse ne ağaç kesebilir, ne usulsüz bir şey yapabilir. Hepsinin önüne geçilebilir diye düşünüyorum.